Yapamazsın kardeşim. Zaten yapamayacaksın.
Bu İstanbulluyu cezalandırmadır.
İsteseler de istemeseler de Kanal İstanbul'u yapacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah.
Konuştukça ortaya çıkıyor ki Kanal İstanbul bir ihanet projesi değil.
İstanbul'umuza Kanal İstanbul'u kazandırıyoruz.
Bir felaket projesidir.
Örnek bir şehircilik projesidir.
Cinayet projesidir.
Çocuklarımız için, ülkemiz için son derece kıymetli bir projedir.
Derhal vazgeçilmeli.
İstanbul Boğazımızın koruma, kurtarma projesidir.
İnşallah Kanal İstanbul, Kanal İstanbul'un da hazırlıklarını bitiriyoruz. İnşallah Karadeniz'i Marmara'ya bağlayacağız.
Yapamazsın kardeşim. Zaten yapamayacaksın.
Bu İstanbulluyu cezalandırmadır.
İsteseler de istemeseler de Kanal İstanbul'u yapacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerinde özellikle durduğu konulardan birisi Kanal İstanbul. Kanal İstanbul hakkında bir kesim doğa katliamı ve İstanbul'un ölümü şeklinde yorumlar yaparken bir diğer kesimse boğazlarda yaşanan pek çok soruna karşı akılcı bir çözüm olarak niteleme yapıyor. Önce getirilen eleştirileri cevaplayacağız. Kanal İstanbul depremi tetikler mi?
Depremi tetikler mi bütün bu inşaat faaliyeti?
Peki.
Tabii ki depremi tetikler.
Benim bir sorum ama
Nagihan Alçı da bir
Bakın, bakın.
tamamlanmadı.
sorunuzu tamamlayın, Nagihan Hanım'a geçeyim.
Bu inşaat faaliyeti depremi tetikler mi?
Kesinlikle tetikler.
Tam
Bakın,
Jeolog olarak şunu söylerim. Efendim kanal deprem tetikler lafı yanlıştır.
Tamam.
Deprem tetiklemez kanal. Jeolojik olarak dediğim, efendim kanal büyük deprem yapar bilmem ne, hayır yapmaz kardeşim.
ben depremi tetikler demedim. Müdahale etme hakkım belki var yok bilmem ben yayıncılık şeyini ama Celal Şengör'ün de telefonla buraya bağlanması yanlıştı.
Estağfurullah da
Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Burada 4 gazeteci arkadaşımız var. Bağlamanız yanlıştı. Çünkü Celal Şengör'e ben telefonda cevap vermem. Doğru değil. Ben herhangi bir konuğunuz değilim.
konuşuruz.
16 milyonluk kentin belediye başkanıyım.
Deprem yer kabuğunu oluşturan yüzlerce kilometre kalınlığındaki levhaların tektonik hareketlenmeleri sonucu ortaya çıkmaktadır. 25 metre derinliğinde sığ bir inşaatın yüzlerce kilometre kalınlığındaki bu kütleleri tetiklemesi mümkün değildir. İnsan eliyle yapılan hiçbir proje bundan farklı değildir. Ayrıca Kanal İstanbul güzergahı üzerinde herhangi bir aktif fay hattı ise bulunmuyor.
Kanal İstanbul, İstanbulluyu susuz bırakır mı? Yapılmaması adına en çok ön plana çıkarılan gerekçelerden birisi susuzluk. Su için verimli kaynakların ortadan kaldırılmasıyla birlikte İstanbul'un susuz kalacağı belirtilmekte. Terkos Gölü'nün mevcut verimi yılda 134 milyon metreküptür. Kanal İstanbul'la birlikte gölün verimi yılda 2,7 milyon metreküp düşecektir. Bunun İstanbul geneline etkisi yok denecek kadar azdır ve sadece %3'tür. Ayrıca İstanbul'un su rezervini arttırmaya yönelik olarak DSİ tarafından Hamzalı, Pirinççi, Karamandere barajlarının planlanması yapılmakta ve tamamlandığında Kanal İstanbul'un etkilediği oranın çok üstünde bir su kaynağı elde edilmiş olacaktır. Trafik ve hafriyat sorununa yol açar mı? Kanal İstanbul hafriyatının İstanbul trafiğine etkisi olmayacak. Kazıdan çıkan malzemeler kanal boyunca kendi çalışma koridoru içinde teşkil edilecek yollar kullanılarak Karadeniz'de belirlenen dolgu alanlarına nakledilecektir. Şehir içi yollar ve çevre yollarının kullanılması söz konusu değil. Kanal İstanbul inşaatı sırasında TEM ve E5 trafiğe kapanmayacak. Kanal inşaatı nedeniyle çıkacak hafriyat miktarı 1,2 milyar metreküptür. Bu hafriyatın depolanacağı yerler İstanbul'un mevcut hafriyat döküm sahalarından bağımsız olarak belirlendi. Kent içinde yapılacak diğer hafriyat alanlarıyla herhangi bir ilişkisi bulunmayacak. Dünya genelinde yapay olarak açılmış pek çok örnek bulunuyor. Bunlarsa şöyle: Panama Kanalı, Süveyş Kanalı, Kuzey Denizi Kanalı, Eurogul Kanal ve Korint Kanalı. İstanbul için tasarlanan kanalın uzunluğu 40 kilometre, genişliği 150 metre, derinliği ise 25 metre. Kanal İstanbul, Karadeniz ile Akdeniz arasında alternatifsiz bir geçit olan İstanbul Boğazı'ndaki gemi trafiğini rahatlatmak adına Karadeniz ile Marmara Denizi arasında yapay bir su yolu olma görevini alacak. Gemi geçişine yönelik Montreux Sözleşmesi'nin imzalandığı 1930'lu yıllarda Türk boğazlarından yılda geçen gemi sayısı 3000 civarındayken günümüzde yaklaşık 50 bin olan trafik yükünün dünya ve bölge ülkelerindeki gelişmeler dikkate alındığında 2070'li yıllarda 86 bine ulaşacağı tahmin ediliyor.
Son yıllardaki verilere göre İstanbul Boğazı'ndaki gemiler 14,5 saat beklemektedir. Bazı şartlarda bu bekleme süresi 3-4 günü bulabilmektedir. Boğaz trafiğini 1930'lu yıllarda 50 metre uzunluğundaki gemiler oluştururken bugün 350 metreye varan gemiler boğazlardan geçiş yapmaktadır. Boğazlardan 2010 yılında 672 milyon gross ton yük geçerken bu miktar 2018 yılında 849 milyon gross tona yükselmiştir. Bu da gelişen kazalarda büyük hasarlara ve kayıplara sebebiyet vermektedir. Kanal İstanbul'un getireceği kazançları kısaca maddeler halinde sıralayacak olursak, günlük balıkçı ve şehir hatlarıyla 2500 deniz aracıyla oluşan trafik yük yaratmakta. Bu yükün hafifletilmesi için alternatiflere ihtiyaç vardır. Yıllık 17.000 geminin geçiş yaptığı Süveyş Kanalı, İstanbul'daki proje içinde gelir kapısı yaratabilir. Proje dahilinde 7 yıllık sürede 10.000 kişiye iş imkanı sağlanacak, kazalar azalacak, can ve mal güvenliği sağlanacak. Geçiş yapan gemilerin %20'si tehlikeli madde taşırken, olası bir kazanın boğazda yaratacağı olumsuzluklar kanalla birlikte ortadan kaldırılacak. Gemilerin bekleme süresi azalacak. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.